Hazreti Muhammed'in doğumunda yaşanan gizemli olaylar. Kainatın sükunet içinde olduğu bir geceydi. Mekke'nin dar sokakları, ay ışığının soluk dokunuşuyla aydınlanıyordu. Kabe'nin gölgesinde yankılanan ayak sesleri, zamanın akışına karışıyordu. O gece sıradan bir gece değildi. Çünkü yeryüzü ve gökyüzü yaklaşan büyük doğumu hissetmiş gibiydi. Amine Hatun, Mekke'nin en soylu ailelerinden birine mensuptu. O gece içini tarifsiz bir huzur kaplamıştı. Fakat bununla birlikte açıklayamadığı bir heyecan da vardı. Göğün derinliklerinden gelen görünmez bir ses ona yalnız olmadığını fısıldıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde Amine'nin odası hafif bir ışıkla dolmaya başladı. Etrafındaki her şey bir anlığına sükunete büründü. Sonra o an geldi. Hazreti Muhammed dünyaya gözlerini açtığında Mekke'de olağanüstü olaylar yaşandı. O gece Save Gölü'nün suları çekildi, Sasani İmparatorluğu'nun ihtişamını temsil eden Kisra Sarayı'ndan on dört sütun yıkıldı. Bin yıldır yanan Mecusilerin ateşi bir anda söndü. Bütün bunlar doğumun sadece dünyevi değil, aynı zamanda ilahi bir işaret olduğunu gösteriyordu. Ama en garip olaylardan biri, Kabe'nin üzerine ansızın çöken o aydınlık oldu. Gece karanlığı içinde Kabe'nin çevresi bir anlığına sanki gündüz gibi aydınlanmıştı. Gökyüzünde beliren yıldızlar, sanki bu doğumu kutlamak için bir araya gelmişti. Bazı rivayetlere göre Amine Hatun rüyasında bir ses işitti. Sen alemlerin en hayırlısını doğurdun, ona Muhammed adını ver. Bütün Mekke bu olağanüstü olayları konuşuyordu. Yahudi bilginleri ve Hristiyan keşişler, kutsal kitaplarda anlatılan son peygamberin doğduğunu anlamışlardı. Medine'deki Yahudi alimlerinden biri, o gece gökyüzüne baktığında bir yıldızın doğduğunu fark etti ve şöyle dedi. Bu yıldız, son peygamberin dünyaya geldiğini müjdeleyen işarettir. Bu doğum, sadece insanlık için değil, evren için de yeni bir başlangıçtı. Mekke'nin sessiz sokaklarında yankılanan bir bebek ağlaması, sadece bir annenin çocuğunu doğurması değil, tarihin en büyük değişimlerinden birinin habercisiydi. Ve böylece Hazreti Muhammed'in hikayesi başlamış oldu. Dört o.